Merhaba arkadaşlar, bugün Xiaomi Note dokuz Pro telefonumuzun güncelleme sıkıntısı hakkında konuşacağım. Bu telefonlara e-mail attığın zaman telefonları güncellemeyin. Çünkü güncellediğin zaman telefon T W R P'de kalıyor ve e-mailiniz gidiyor. Bu sefer hem e-mail attırmanız lazım hem de yeniden root room işini yeniden yaptırmanız lazım. Eğer bootloader kilidiniz kapalıysa bu sefer arka kapağı açtırıp yetkili kullanıcı hesabıyla yeniden e-mail atma işlemini yapmanız lazım. Tabi bu yetkili hesapla kullanılan e-mail işlemi de en az iki yüz elli üç yüz lira civarı bir şey ve telefonunuzu kargoyla telefoncuya gönderiyorsunuz. Telefoncu size kargoyla geri gönderiyor. Yani uzun bir işlem, en azından altı yedi gününüzü alır. Telefona gelirsek telefonu ben beğendim. Telefon güzel. Telefonun ekran boyutu gerçekten büyük. Kamerası da çok iyi. Seri, akıcı. Ama dediğim gibi bir de en büyük önemli sorunu kameraya toz kaçma muhabbeti var. Deneyip göreceğiz. Bakalım öyle bir sıkıntı yaşayacak mıyız? Sosyal medyada çokça toz sorunundan dolayı ya garantiye giden var. Garantisiz olan telefonlar normal garantisiz işlem görüyor. Bu sefer telefonun arkasını aç kapat derken bir sürü şeyle karşılaşıyorsunuz. Telefon genel anlamda güzel. Ben beğendim. Yarın öbür gün detaylı bir açıklamasını da çekeceğim. Güncelleme konusuna gelirsek kesinlikle güncellemeyin. Güncellerseniz telefonunuz bir daha açılmaz. E-mailiniz gider. Güncelleme geldiği zaman yapmayın. Otomatik güncellemeleri de kapatın arkadaşlar.